Aatrox'u kimse durduramıyor. Bakalım Pantheon'un bir şansı olabilecek mi? Aatrox kaç videodur yendiği için 50 kere anlatıyorum bu adamı. Yeniyor çünkü. Güneş kursu tarafından yükselen bir savaşçı. Başta halkını koruyan kahramandı. Hiçlik savaşları sırasında yozlaştı ve darkin haline geldi. Aatrox ve Darkinler çok tehlikeli hale geldiği için Rün savaşları sonrası mühürlendiler. Darkin biçimi bedeni yok olsa bile fiziksel bedeni silah öldürülemez. Başka bedenleri ele geçirerek varlığını sürdürüyor. Bayağı bir yıl yaşamış bir varlık. Büyük bir savaş tecrübesi, biçimsiz ama yıkıcı bir varlık diyebiliriz. Hiçliği durdurabilmiş ama bu durdurma sırasında ruhu kararmış. Darkin Savaşı'nda da büyük bir yıkıma sebep olmuş. Pantheon ise Targon Dağı'na tırmanıp savaş ruhu tarafından beden olarak seçilen ölümlü bir savaşçı. Aatrox da daha önceden kapıştı, kaybetti ama ölmedi. Tanrısal gücünü kaybetti. İnsan olarak hayatta kalmaya devam etti. Tanrısal gücü gitti. İnsanın en güçlü olabileceği versiyonda. Bu sebeple bile Aatrox'a karşı öleceğini bilse bile kafa tutar. Hiç korkmaz, çok sağlam bir karakterdir hala. Zaten bu olay yaşandı. Güçsüz haliyle bile Aatrox'a kafa tutmuş bir karakter. Savaş tecrübesi büyük bir savaşçı. Darkinlere karşı savaşma konusunda en bilinçli insanlardan biri. Peki kim kazanır? Aatrox'un güç seviyesi, ölümsüzlüğü, yıkım getirebilme potansiyeli Pantheon'un çok üstünde. Pantheon'un insanüstü iradesi, cesareti olsa da, sağlam bir savaşçı olsa da gücü insan boyutunda sınırlı. Aatrox hiçliğe ve diğer Darkinlere ve diğer medeniyetlere karşı savaş kazanmış bir yıkım sembolü. Pantheon ancak Aatrox'u yavaşlatabilir. Hiçbir şekilde ona şu an rakip olamaz. Aatrox'un gücü tanrısal varlıkları öldürmeye yetecek kadar güçlü. Pantheon'un şu an o gücü bile yok. Önceden zaten yenilmiş. Şu anki haliyle imkansız yenmesi.